İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için faydalı olabileceğini düşündüğümüz içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi sizler için oluşturduğumuz içerikleri hem YouTube kanalımız üzerinden, teknodestek.com.tr üzerinden ve Instagram sayfamızdan paylaşıyoruz. Buradaki içeriklerimizi de takip ederek hem bizlere destek olabilirsiniz hem de arayışta olduğunuz bilgiye kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bugünkü içerik konumuzda Meta reklamlarında mesaj reklamı ve mesaj reklamının nasıl verileceği ile alakalı bilgiler vereceğiz. Mesaj reklamı sattığınız ürünün ve hizmetin direkt hedef kitlelerinizin önüne düşmesine ve hedef kitlelerinizin mesaj yoluyla sizinle iletişime geçmesini sağlayan bir reklam türüdür. Çok önemli bir reklam türüdür. Özellikle etkileşimlerinizi arttırmak için birebirdir. Burada nasıl verileceği hakkında ufak detaylar hakkında bilgi vereceğiz. Buraya reklam ismini yazıyoruz. Tarihi yazıyoruz ve reklam için kullanacağınız bütçeyi yazıyoruz. Yani reklam isminden kasıt hedef kitlenizin ismi olabilir. Bu kısmı bunları yazarak geçiyoruz. Buradan manuel etkileşim kampanyasını seçip devam diyoruz. Size de soracaktır Meta paneli açtığınız zaman. Buraları hiç ellemenize gerek yok. Bu kısımda yine bugünün tarihini yazalım. Mesela LC Waikiki diyelim. Kitlemiz bu olsun. Bir ürün sattığımızı varsayarsak. Burada mesaj reklamı olduğu için Messenger'ı kapatmanızı öneririm. WhatsApp ya da Instagram olarak belirleyebilirsiniz ama ikisini seçmiyorsunuz. Tek tek, yani set çoğaltarak ya da kampanya çoğaltarak ya WhatsApp için ya Instagram için seçebilirsiniz. Biz burada Instagram'ı seçeceğimiz için WhatsApp tikini kaldırıyoruz. Burada günlük bütçemiz mesaj reklamlarında 30 ila 50 TL olabilir. Geç saatte reklam vermenizi önermem. Video çekimi olduğu için biz bu şekilde gösteriyoruz. Fakat bir reklamın sabah 9'dan itibaren yayınlanması her zaman daha uygundur. Burada hedef kitle kontrollerinde Advantage Plus hedef kitlesi kısmında orijinal hedef kitleyi seçiyoruz. Ve asıl hedef kitleyi kullan diyoruz. Ve burası açılıyor. Burada vereceğiniz reklamı görecek kişilerin yaş kitlesini belirliyoruz. Burada 18 ila 40 diyelim. Tüm cinsiyetler diyelim ve LC Waikiki diyelim. Yani herkesin alışveriş yaptığı markalardan birisidir. Reklam alanları kısmında da manuel reklam alanları diyoruz. Bu çok önemli. Burada sadece Instagram'ın seçili olduğuna dikkat ediyoruz ve buradaki işimiz bitiyor. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde gereken her şeyi yaptık. Yeni etkileşim reklamı diyoruz. Burası çok önemli. Burada reklam oluşturma kısmında manuel olarak medyanızı kendiniz de ekleyebilirsiniz ya da mevcut gönderiyi kullan diyerek ve gönderi seç diyerek Instagram'ı seçerek Buradan bir ürün seçelim. Gördüğünüz gibi manuel bir gönderi seçtik ve bunu reklam için oluşturduk. Burada metin seçeneği ve eylem çağrısı otomatik olarak seçilmektedir. Bunlara dokunmuyoruz. Karşılama mesajı olarak ya oluşturabilirsiniz ya da karşılama mesajı da kullanmayabilirsiniz. Biz mevcut olanı kullan diyoruz. Çevrim dışı olayları kapatıyoruz ve gördüğünüz gibi yayınla dedikten sonra mesaj reklamımız tamamlanmış olacak ve sıkıntısız bir şekilde yayına girecek. Buraya da tabii bot kreatifi diyelim. Bot sattığımız ürün olduğu için, reklamda bir kreatif örneği olduğu için görsel bir kreatif var. O şekilde yazıyoruz ve reklamınızı bu şekilde oluşturabilirsiniz. Reklamların öğrenme süresi maksimum 7 gün, minimum 4 gündür ve reklamlarınızı günlük çıkmayın kesinlikle. Reklamlar yayında kalsın, hiç müdahale etmeyin. Reklamla alakalı da teknik bir problem yaşarsanız bizlere 11858 numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de videomuzu beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın.